D S C Galatasaray ekibi olarak düzenlediğimiz C eğitim serisinin ilk dersine hepiniz hoş geldiniz. Videomuzu en verimli şekilde kullanabilmek adına açıklama kısmındaki zamanlara ve konu başlıklarına göz atabilirsiniz. Sizler için en faydalı olacak bölümleri izleyerek zamandan tasarruf edebilirsiniz. Açıklama kısmına göz atmayı unutmayın lütfen. Bugünkü dersimizde eğitim serimizde kullanılacak programlardan, bu programların kurulumundan ve nasıl kullanıldıklarından bahsedilecektir. Tabii bu konulara geçmeden önce kısaca C diline ve kuracağımız bu programların türlerine değinmek istiyorum. C dili bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Dennis Ritchie tarafından oluşturulmuş bir programlama dilidir. Aslında oluşturulma sebebi Unix işletim sisteminin geliştirilebilmesidir. Ve bin dokuz yüz yetmişlerin başlarında tanıtılan B dilinin daha gelişmiş bir versiyonu olduğu için bu programlama diline C adı verilmiştir. C diliyle istediğiniz pek çok şeyi yazabilirsiniz. İşletim sistemleri oluşturabilirsiniz ki Linux buna bir örnek. Web sunucu programları geliştirebilirsiniz. Apache yazılımı da burada bir örnek olarak verilebilir. Derleyiciler, kütüphaneler ve uygulamalar geliştirebilirsiniz. Şimdi de program tiplerine geçelim. Bunlardan birincisi compiler, yani derleyiciler. Bu derleyici programları bizim yazdığımız C kodunun makinenin algılayabileceği düşük seviyede bir dile çevrilmesini sağlıyorlar. Ve yaptıkları pek çok işlem sonucunda ortaya iki tip dosya çıkarıyorlar. Bunlardan bir tanesi de çalıştırılabilir dosya dediğimiz executable file, yani nokta exe uzantılı bir dosya. Bu dosya sayesinde biz kodumuzu çalıştırabiliyor duruma geliyoruz. Tabii bu pek çok aşama gerçekleşiyor dediğim kısımda sizlerle bir yazı paylaşmak istiyorum. Bu da Mustafa Yimural'ın daha detaylı bir şekilde derleyicilerin ne yaptığı ile ilgili yazdığı bir yazı. Bunu okumanızı tavsiye ederim. Ben daha fazla detaya değinmeyeyim. Başka bir program tipi ise text editor. Bu text editörler bilgisayarınızda bulunan Word uygulaması, WordPad uygulaması gibi uygulamalardan tutun da Sublime Text, Visual Studio Code gibi programlara kadar e, hani pek çok farklı metin düzenleyicilerini aslında içine alan program tipi. Ve biz bu noktada e, ya Sublime Text gibi, Visual Studio Code gibi programlar kullanacağız ya da direkt I D E'nin, yani Integrated Development Environment dediğimiz programların kendi text editörlerini kullanacağız. Hazır yeri gelmişken son program tipimizden de bahsedeyim. I D E'ler. Yani tümleşik geliştirme ortamı dediğimiz bu program tipi aslında kodumuzu çok rahat bir şekilde yazıp derleyip çalıştırabildiğimiz programlar. E, tamamıyla tüm işlemleri içine kapsayan bir program tipi ve kendi içlerinde hata ayıklayıcıları da bulunuyor. Bu yüzden C'ye yeni başladıysanız kesinlikle bir I D E kullanmanızı tavsiye ederim.
Bu dersimizde hem Windows hem de Linux için kurulumlar gösteriyor olacağım ve biz I D E olarak CodeBlocks'u seçtik. Fakat siz CodeLite ya da Atom, Dev C plus plus gibi farklı I D E'ler de kullanabilirsiniz. Ben size CodeBloks kurulumunu hem Windows hem de Linux için gösteriyor olacağım. Ardından nasıl text editör artı derleyici şeklinde bilgisayarınız üzerinde çalışabileceğinizi anlatacağım. E, tabii ben bu noktada hani en basit kurulumu olan, e, Sublime Text'i göstereceğim. E, hatta onun kurulumuna göstermem bile gerek olmayabilir. Çünkü her şeye onaylayarak kurulumu çok basit bir şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Yani nasıl terminaliniz üstünden kod yazarak bir dosyayı derleyebilirsiniz, bunu anlatacağım. Bunu da yine hem Linux hem de Windows için yapıyor olacağım. Şimdi CodeBloks sitesini nasıl indireceğimizi, nasıl bilgisayarımıza kuracağımızı göstereceğim. CodeBloks yazalım. Enter'a bastığımızda gördüğünüz gibi CodeBlocks'un kendi sitesi çıkıyor. Burada Downloads'a basalım ve Binary Release'e gidelim. Burada kendi işletim sisteminize göre bir seçim yapacaksınız. Eğer Windows, e, hani daha eski ya da hani buradaki herhangi birinden daha eskiyseniz, eğer eski bir kullanıcıysanız buradan indirebilirsiniz yine. Ben Windows onum, o yüzden buraya basacağım ve, e, CodeBlocks'un gördüğünüz gibi pek çok indirme seçeneği karşımıza çıkıyor. Şimdi burada bizim CodeBloks MinGW Setup Exe'yi indirmemiz gerekiyor eğer altmış dört bit isek. Eğer bilgisayarımız otuz, otuz iki bitlik ise, e, burada gördüğünüz gibi otuz iki bit MinGW versiyonu olan, e, linkten, e, setup dosyamızı indireceğiz. Ben altmış dört bitlik bir bilgisayar kullandığım için şuradaki MinGW'den indireceğim. Şimdi ben bunu durduruyorum çünkü daha önceden indirmiştim. İndirilenlere geldiğimizde gördüğünüz gibi CodeBlocks'un, e, setup dosyası burada. Çift tıklayalım. E, bilgisayarımda izin verdim değişiklik yapmasına. Next diyorum. Onaylıyorum. Yine next diyorum. Buradan direkt install'a da basabilirsiniz. Bu böyle, e, bir müddet bilgisayarınıza CodeBlocks'u yüklüyor olacak. Gördüğünüz gibi indirme işlemi tamamlandı. Yani install etti. Evet diyorum.
Burada bu noktada G C C seçimiyle ilgili bir ekran çıkabilir. Orada da bilgisayarınızdaki default'a tıklayıp sonra da finish derseniz ya da next seçip onaylarsanız sorunsuz bir şekilde CodeBlocks'unuz kurulumunu tamamlamış olacaksınız. Şimdi diyelim bir sıkıntı çıkıp çıkmadığından emin olmak istiyorsunuz. O, o zaman Settings'e basıp Compiler'a gelin. Hani gerçekten compiler seçiminde bir hata yaptım mı vesaire. Hani buradan yine seçebilirsiniz. G N U G C C Compiler'ı seçmeniz gerekiyor. Bu şekilde. Ee, eğer bu şekildeyse zaten hiç dokunmayın şuraları falan. Gerek yok. Bunlar ekstra paketler. Şimdi CodeBlocks'umuzda bir tane C kaynak kod dosyası oluşturalım. Bunun için şuradaki ikona tıklıyoruz ve empty file'ı seçiyoruz. Sonra da bunu kontrol S ile kaydediyoruz. Biz merhaba nokta c adı altında bu dosyayı kaydedebiliriz. Şimdi bizim bir C kaynak kod dosyasında ekrana bir şeyler basma gibi belli işlemler yapmak istiyorsak, bunları eğer kodlamak istiyorsak bu dosyada kesinlikle iki tane şeye ihtiyacımız var. Bir tanesi önemli bir kütüphaneyi dahil etmemiz gerekiyor ki kodlarımız çalışabilsin. Bunu da add, e, diyez include diyerek e, ekleyeceğimizi belirtiyoruz. Sonra da stdio nokta h şeklinde kütüphanemizi dahil etmiş oluyoruz. İkinci kısımda ise bir main bloğu oluşturmamız lazım. Onu da int main şeklinde gösterip yay ayraçlarımızı açıp kapatıyoruz. Sonra da süslü parantezimizi açıp kapatıyoruz. Eğer e, int main şeklinde main e, bloğumuzu açtıysak da bir return sıfır koymamız gerekiyor. Koymazsanız e, kodunuz yine çalışır ama yine de int main olduğu için return sıfır koymanız gerekiyor. Eğer void main yazsaydınız return yazmanıza gerek yoktu. Bunu daha sonra fonksiyonları öğrenirken e, aslında sebebini kavrayacaksınız. Bu kalan kısmı ise şu anda e, cursor'ımın yani e, imlecimin bulunduğu yer ise artık benim e, istediğim işlemleri yazabileceğim alan. Orayı oluşturmuş oldum. Ekrana şimdi merhaba dünya çıktısı yazmak istiyorsam printf fonksiyonunu kullanmam gerekiyor. Gördüğünüz gibi Türkçe karakterlerde kullanmaktan e, kaçınıyoruz. Şimdi kontrol S ile ya da şuradaki ikon ile de kaydetme işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Sonra da kodumuzu derliyoruz. İsterseniz bakalım hangi dosyalarımız oluşmuş. Bizim merhaba nokta c dosyamız vardı ve şimdi derlediğimiz zaman merhaba nokta exe ve merhaba nokta o adlı iki dosyamız daha oluşmuş oldu. Bu dosyalarımızın oluşmasının sebebi de videonun başında belirttiğim gibi derleyicinin sayesinde.
Şimdi exe dosyamızı çalıştırabilmemiz için burada run butonumuz var. Basıyorum ve gördüğünüz gibi Merhaba Dünya çıktımızı almış olduk. Bu çıktı ve buradaki e, derleme mesajları bölümünde hiçbir hatanın, hiçbir uyarının çıkmamasının e, şöyle güzel bir haber verdiğini söyleyebiliriz. Biz CodeBlocks'u ve CodeBlocks'un içinde kurduğum, yani CodeBloks ile birlikte kurduğumuz derleyicimiz gayet güzel bir şekilde kurulmuş ve çalışıyorlar. Şimdi kodumuzda diyelim, onu da bugün göstereyim. Kodumuzda diyelim not düşmek istiyoruz. Not düşmek istiyorsak eğer bunu iki tane eğik çizgiyi yan yana koyarak tek satırlı yorum yazabiliyoruz. Yani ben burada printf merhaba dünyanın öncesinde bir yorum satırı yazabilirim ve printf'in işlevini açıklayabilirim unutmamak için. Çünkü yeni öğreniyorum. E, diyebiliriz ki buraya ekrana basma işlemini gerçekleştirir. Burada da mümkün olduğu kadar kullanmıyorum Türkçe karakter. Ee, Bir de çoklu yorum satırları var. Hazır yeri gelmişken ondan da bahsedeyim. Çoklu yorum, yorum satırı tanımlayabilmek için e, eğik çizgi ve yıldız ile e, başlatıyoruz komut satırına. Bunu bir blok gibi düşünebilirsiniz. Nasıl bir parantezi açıyorsanız kapatmanız gerekiyorsa e, bunu da yorum satırı olarak açıyorsunuz. Çoklu yorum satırı olarak istediğiniz her şeyi yazıyorsunuz. Ondan sonra yıldız eğik çizgi diyerek kapatıyorsunuz. Niye yıldız eğik çizgi? Çünkü tıpkı dediğim gibi bunları birer parantez gibi düşünebilirsiniz. Önce yıldızlar, sonra da eğik çizgiler kapandı gibi. Bir başka önemli konu ise her C komutunun sonunda bir noktalı virgül bulunur. Niye komut diyorum? Çünkü return, yani return bir komut, printf aslında bir fonksiyon, yani printf'i kullandığı zaman bu da ayrı bir statement, ayrı bir komut. Başka bir printf daha kullansaydık o da bir komut olacaktı ve her komut sonuna bir noktalı virgül koyuyoruz. Bu noktalı virgül derleyicimize şunu söylüyor. Artık bir komut sonuna uğraştın, ulaştın. Bundan sonraki gelecek şey yeni bir komut. Bu yüzden biz her satıra bir komut yazıyoruz ki bizim için daha okunabilir olsun. Yoksa C için return sıfırı alıp şuraya koysak hiçbir şey fark etmeyecekti. İsterseniz kodu derleyeyim. Gördüğünüz gibi yine hiçbir hata almadık. Bu yüzden e, her satıra bir statement, bir komut yazmak bizim için daha iyi. Şimdi bilgisayarımda bulunan subsystem üstünden Linux için hangi kodları yazmamız gerekiyor? Kısaca bunları da değineyim. Linux'ta CodeBloks kurmadan önce G C C'yi kurmamız daha uygun olur. O yüzden öncelikle sudo Apt update diyelim. Bir sistem olarak update etmemiz gerekiyor sanırım. Bu işlemin ardından sudo apt install build essentials. Bu işlemin ardından da bu man pages'leri yüklememizin sebebi de e, tamamıyla isteğe bağlı G C C'deki Linux'un G C C dokümantasyonunu elde etmiş oluyorsunuz. Ardından versiyon kontrolü yaparak bu şekilde G C C'mizin bilgisayarımıza kurulup kurulmadığını kontrol edebiliriz. Hatta nano üzerinde hello nokta c şeklinde bir dosyada oluşturabilirsiniz. Buraya geldiğinizde yazdıklarımı yazarak bir Hello World dosyası oluşturabilirsiniz. Hatta ben de hazır açmışken buraya daha okunur olması için bir enter karakteri koydum. Bir satır atlamasını sağlayacak bu işaret. Ctrl S diyorum ve Ctrl X diyorum. Ardından e, nasıl bir C kodunun Linux olsun, Windows olsun derlendiğini gösteren bir komut yazacağım. Şimdi beni izleyin. G C C hello c, yani derlemek istediğimiz C kaynak kod dosyasının adı uzantısıyla birlikte yazılıyor. O ve istediğimiz adı veriyoruz. Burada verdiğimiz ad sayesinde hem çalıştırılabilir dosyamıza hem de object yani nokta o uzantılı dosyamızı adlandırmış oluyoruz. Ben burada hello demek istedim. Bu yüzden öyle yazdım. Ardından yine kısa çizgi wall diyerek warning all, yani eğer kodumda bir hata olursa hangi warning olduğunu bana detaylı bir şekilde dökmesi için böyle bir ifade kullanıyorum. Sonra ardından enter diyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir ekstra bir şey basmadı. Yeni bir satıra geçti. Çünkü kodum da hatasız bir şekilde derlendi. Şimdi kodumuzu nasıl çalıştıracağız? Tamamıyla yukarıda kullandığımız adlandırmayı kullanarak nokta eğik çizgi hello yazdım ve hello world şeklinde bir çıktı da almış olduk. Bunun ardından CodeBlocks'u kurabilmek için yine belli birkaç kod yazmamız gerekiyor. Öncelikle şunu belirteyim. En güncel versiyonunu kurmuş olmayacağız CodeBlocks'un ama bu en basit kurma yöntemi. Bunu da size bir iki resim üstüne açıklamaya çalışacağım. Çünkü bilgisayarımda denediğim zaman maalesef benzer çıktıları almadım. Bu subsystem olduğu için Windows'un kendi içerisinde e, Linux'u subsystem olarak yükleyebiliyorsunuz.
O yüzden tam olarak bu işlemleri gerçekleştiremiyor. Şimdi burada e, sudo apt-get install CodeBloks var ve apt-get arasında da bir kısa çizgi var. Ardından buraya password'unuzu giriyorsunuz. Sonra böyle işlemler gerçekleşiyor ve size de az önce söylediğim gibi yes no şeklinde bir onay istiyor. Y deyip enter'a basıyorsunuz. Ardından işlemlere devam ediyor. İndirme işlemlerine ve indirme işlemleri de burada bitiyor. İndirim, yani böyle yeni bir satır oluşturduğunu gördüğünüz anda uygulamalarınız arasında artık bir CodeBloks I D E'sinin bulunduğunu söyleyebiliriz. CodeBlocks'u ilk başlattığınızda, yani CodeBlocks'a tıkladığınızda daha önceden G C C kurduğunuz için bu şekilde bir ekran çıkması ve bunun böyle detected olarak algılanması gerekiyor. Bunu seçip set as default deyip OK diyebilirsiniz. Bu şekilde CodeBloks kurulumunuzu da Linux üstünde tamamlamış olacaksınız. Tıpkı Windows'da yazdığımız gibi benzer bir printf, yani aynısını daha doğrusu yazarak kodunuzu derleyip çalıştırabilirsiniz. Şimdi Windows'un komut satırını önce bir göstermek istiyorum. Ardından da hemen Linux'unkini anlatacağım. Uygulama arama çubuğuna gelip komut yazarsanız burada komut istemi çıkacak ve buna basın. Burada gördüğünüz gibi C iki nokta üst üste ters çizgi users ters çizgi beste aslında bizim bulunduğumuz klasörü, yani directory'yi gösteriyor. Bunu kısaltmışlar ve dir şeklinde bir komut oluşturmuşlar. Bu komut sayesinde biz bulunduğumuz klasördeki diğer tüm klasör ve dosyaları uzantılarıyla birlikte görebiliyoruz. Bunu enterladığım zaman gördüğünüz gibi burada bir C kaynak kod dosyam var hello adında. Yine başka bir kaynak kod dosyam var. İşte burada benim directory'lerim var. Başka klasörlerim var yani. Ee, burada desktop'um var mesela. Ben diyorum ki ben bu desktop dizinine, e, yani klasörüne gitmek istiyorum. O zaman directory'mi değiştirmem lazım. Yani change directory yapmam lazım. Bunu kısaltmışlar. Bunun D'sini, diğerinin de C'sini almışlar. Ve şöyle bir mantık var. Burada da desktop yazdığınız zaman o klasörün içine gitmiş oluyorsunuz. Artık desktop'taki tüm dosyalarınıza erişebiliyorsunuz. Dir dersem eğer benim desktop'umda bulunan tüm e, kısa yol linkleri, diğer dosyalar burada gözüküyor. Şimdi desktop'tan ben geri besteye geri dönmek istiyorsam C D deyip iki nokta koyuyorum. Eğer ben desktop'a tekrar girmek istiyorsam da yukarı aşağı ok tuşlarıyla eski yazdığım e, kod satırlarına erişebiliyorum. Enter diyorum.
Bir de yeni bir e, klasör oluşturmak isterseniz mkdir yazıp yeni klasör adını verebilirsiniz. Mesela yeni klasör diyeyim. Dir dediğim zaman burada yeni klasörümü görebiliyorum. Bunun aynısını Linux için bakalım. Yine subsystem üstünden açayım. Linux'ta da biz bir directory'nin içindeyiz. Yani bir klasörün içindeyiz ve bunları eğik çizgilerle gördüğünüz gibi gösteriyor. Burada da bir e, işaretimiz var. Bundan sonra istediğimiz şeyleri yazabiliyoruz. E, yani Linux'ta biz bulunduğumuz yerdeki şeyleri listeleyebilmek için list kısalmışlar, L S yapmışlar. Biz L S ile böylelikle ne var ne yok her şeye erişebiliyoruz ama çok düzensiz basıyor gördüğünüz gibi. Daha detaylı ve düzgün basması için L S, L T R diyoruz. Böylelikle çok güzel bir şekilde tüm detaylarıyla bize basıyor. Gördüğünüz gibi e, kaynak kod dosyalarını ayrı bir tür olarak göstermişler. Burada da yine directory'mizi değiştirebiliyoruz. C D deyip desktop diyebiliriz. Ve gördüğünüz gibi desktop klasörün içine girmiş olduk. Yine C D iki nokta dersek bir üst klasöre geldik. Mkdir dersek yeni klasör. Burada da L S L T R diyerek buradaki yeni klasörümüzü artık görebiliyoruz. Öncelikle bir Windows kullanıcısı olarak nasıl terminalinizi kullanarak dosyalarınızı derleyebileceğinizi göstereceğim. C kaynak kod dosyalarınızı nasıl derleyebileceğinizi göstereceğim. Bunu yapabilmek için bilgisayarınıza daha önceden bir MinGW kurmanız gerekiyor. Bu kurulumu yaptıktan sonra, yani derleyicinizi bilgisayarınıza kurduktan sonra CodeBlocks'un bulunduğu yere bakalım. Program Files, CodeBloks, CodeBloks Exe diyor. O zaman bizim önce bir buraya gitmemiz gerekiyor. Çünkü bizim burada bulunan bir derleyicimiz var. Eğer videonun başlarını izlediyseniz biz CodeBlocks'u indirirken MinGW'li şekilde indirmiştik. Gördüğünüz gibi MinGW dosyamız burada. İçerisine girdiğimiz zaman bizim bu bin dosyasının uzantısını almamız gerekiyor. Bu yüzden içerisindeki herhangi bir elemanı seçip sağ klik yaptığımızda özelliklerine bakalım. Ve buradaki özelliği kopyalamamız gerekiyor. Ama eksiksiz bir şekilde kopyaladığınızdan emin olun.
Tamam diyelim. Şimdi bunu kapatalım. Uygulama arama çubuğuna gelin ve sistem yazın. Burada sistem ortam değişkenlerini düzenleyine tıklayın. Ortam değişkenleri deyin. Sistem değişkenleri içerisinde path ekleme kısmına gelin. Yani buraya path kısmına gelin. Düzenle deyin. Şimdi buradaki hiçbir şey silmiyoruz. Bu çok önemli. Burada yeni bir tane yer oluşturup yapıştır diyoruz. Ben daha önceden yapıştırdığım için bu işlemi yapmayacağım. Ama siz bunu yaptıktan sonra her şey tamam, tamam ve tamam diyerek kapatmanız gerekiyor. Hiçbir yerde iptal ya da çarpıya basmayın lütfen. Ardından burayı açtığınızda G C C yazın. Eğer böyle bir error aldıysanız gayet düzgün bir şekilde bu patch ekleme olayını gerçekleştirmişsiniz demektir. Eğer böyle afaki bir şey yazalım. Burada bu şekilde bir hata aldıysanız G C C'yi kuramamışsınız demektir. Şimdi G C C sayesinde nasıl kod derleriz buna bakalım. Hem Windows hem de Linux için göstereceğim burada. Öncelikle kodumuzun yani C kaynak kod dosyamızın bulunduğu dizine gelmemiz gerekiyor. Bizim D S C Galatasaray adı altında bir dizinimiz vardı. Bu dizine ulaşmamız gerekiyor. Bu yüzden de şu an Windows'ta çalıştığım için C D yazıp buradaki dosyayı sürüklersem bunun dosyasını buraya kopyalamış oluyorum. Kısmı sileyim. Şu haliyle enterladığım zaman oraya ulaşmış oluyorum. Yani o klasöre ulaşmış oluyorum. Şimdi e, burada ben G C C merhaba nokta c kısa çizgi o merhaba kısa çizgi vol dersem bu şekilde ben merhaba nokta c kaynak kod dosyamı derlemiş oluyorum. Ve derleme sonucunda oluşan nokta o ve nokta exe dosyalarımı da merhaba olarak adlandırmış oluyorum. İsterseniz bu adlandırmayı daha farklı yapayım ki e, siz de farkı görebilin. Merhaba bir diyeyim buna ve enter diyeyim. Gördüğünüz gibi merhaba nokta exe adlı bir dosyam oluştu. Şimdi ben bu merhaba bir dosyamı çalıştırayım. Gördüğünüz gibi merhaba dünya diye bir çıktı aldım. Eğer ben merhaba nokta c'mi değiştirirsem, içine dersem ki printf Windows kullanıyorum.
Ve diyelim noktalı virgülü koymadım. Kontrol S diyeyim ve bu pencereyi kapatayım. Az önce kullandığım uygulama da Sublime Text'ti. İsterseniz bu C kaynak kod dosyasını Sublime Text'te, isterseniz de bilgisayarınızda bulunan bir I D E'nin text editöründe, yani bu durumda CodeBlocks'ta oluşturabilirsiniz. CodeBlocks'u yani bir text editör gibi kullanabilirsiniz şimdilik. Burada G C C nokta, G C C merhaba nokta C kod satırımı ok işaretiyle aldım ve Enter'a bastığımda gördüğünüz gibi noktalı virgül eksik şeklinde bir hata aldım. Burada hatta bana yedinci satırda olduğunu bile söylüyor. Merhaba nokta c'yi açtım ve yedinci satırda gördüğünüz gibi bir eksiklik var. Bunu hemen koyup kontrol S diyorum. Yine yukarı ok tuşunu aldım bu satırı. Yine yukarı ok tuşuyla aldım. Windows kullanıyorum. Merhaba Dünya şeklinde bir çıktı aldım. Küçük bir tavsiye. Eğer bu merhaba dünyayı aşağıya almak isterseniz arkadaşlar, Windows kullanıyorum deyip Alt G R'ye basıp soru işaretinin olduğu tuşa basarsanız ters eğri çizgi elde etmiş olursunuz. Onun yanında N koyarsanız bu özel bir karakter. Bunu arkadaşlarımız da bahsedecektir. Enter yapmayı sağlıyor. Kontrol S diyorum. Kontrol S dedikten sonra tekrar derliyorum. Çalıştırıyorum. Böylelikle Windows kullanıyorum. Merhaba Dünya şeklinde çıktığımızı ekranda görmüş olduk. Bu Windows için de. Şimdi Linux için bakalım. Ben subsystem kullanıyorum. Bu yüzden bu şekilde bir ekranım açıldı. Şimdi e, bu Windows kullanıyorum yerine Linux kullanıyorum yapalım. Kontrol S deyip kapatalım bunu. Ve burada merhaba nokta c merhaba nokta iki şeklinde bir çalıştırılabilir dosya oluşturalım. Şimdi öncelikle dizine gelmem gerekiyor. O yüzden C D desktop diyorum. Az önce yaptığım gibi e, path kopyalayabilirsiniz. Yani sürükleyip bırakabilirsiniz ama ben Windows'ta olup Linux terminali kullandığım için bunu yaparsam hata alırım. Çünkü gördüğünüz gibi burada ters eğri çizgilerle giderken burada böyle eğri çizgilerle gidiyorsunuz. Yani C D desktop, C D e, D S C Galatasaray C eğitimi dersem yine ulaşmış oluyorum. Şimdi burada G C C merhaba nokta C kısa çizgi O merhaba nokta iki merhaba iki özür dilerim. Ee, kısa çizgi vol Dediğimiz zaman çalıştırma derleme kodumuzu yazmış olduk. G C C ile derleyicimizi çağırıyoruz. Merhaba nokta C ile derlemek istediğimiz dosyayı uzantısıyla birlikte yazıyoruz. Tire o kısa çizgi o flag ile merhaba nokta merhaba iki adlandırması yapıp kısa çizgi vol ile warningleri basmayı hedefliyoruz. Enter diyorum. Hiçbir şey olmadı. Çünkü doğru bir şekilde derledik. Nokta eğri çizgi diyerek merhaba iki diyoruz. Ve Linux kullanıyorum. Merhaba dünya şeklinde bir çıktı almış olduk. Diyelim burada bir hata yapıldı. Noktalı virgülü unuttuk. Nasıl bir çıktı alacağız? Yine yukarı ok tuşlarıyla aldım bu satırı. Gördüğünüz gibi noktalı virgülü unuttuğumuzu ve hangi satırda unuttuğumuzu böyle şekilli bir şekilde gösterdi. Hemen açıyorum kodumu. Noktalı virgülü koyup kaydediyorum. Kaydettikten sonra derleme işlemini yapıyorum. Kaydettiğim zaman C dos-, nokta C dosyamı güncelliyorum. Bu komutu çağırdığım zaman da e, çalıştırılabilir dosyamı güncelliyorum. Sonra da ekrana yine basıyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz sabrınız için öncelikle çok teşekkür ederim. Eğer bir sorunuz olursa ya da bir feedback yapmak isterseniz çok sevinirim. Bunu da yorumlara bırakabilirsiniz ya da bize web sitemizden ya da Gmail adresimizden ya da D S C Galatasaray Instagram hesabımızdan ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.